Hemen dik Cihat Bey, Cahit Bey hazır.
Hazır.
Yere iki yere hazır. Şimdi.
Hazır.
Bas ortaya kontrol bas. Bas bas ortaya bas. Z çevir hemen. Z Z Z çevir Z Z çevir.
Bas Osman Bey. Bas
Meşten bizim meşler var. Z çevir tam. Z çevir Z vur Z vur Z vur tam.
Aynen Mbappe.
Destler bende 3. Z vur devam et. Dön şimdi geri dön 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 dön. Dön ben sağımız meşler geldi. Sağ bir linke 2, sağ bir linke 1 yaklaşıyor. Kent ileri doğru yürü. Bas önüne konu sollu diyeceğim. Ton atlar. Z vur, Z vur, Z vur, Z vur. Yürü ileri doğru. Yürü, bir linkin var mı?
Dönüyor, bekle.
Tamam, ben de dümdüz koş, koş dümdüz, koş dümdüz, dümdüz koş.
Döndü.
Dümdüz koş, koş dümdüz. Arkana sollu okçuya doğru. Gel direkt sollarına doğru. Yürü sollarına doğru. Yürü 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 sol ileri doğru. Dümdüz devam et, devam et, devam et. Yürü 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 yürü. Önünü gördün, yürü direkt.
Sola mı?
Arkası da geliyor. Hemen direkt sağdaki birliği kes. Birliği Malis'i.
Malisi var.
Birliği kes, kes birliği. Hemen direkt sonra sağdaki dik Orion'a git ona.
İleri kör alacağım.
Sol, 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 soluna gel, soluna gel.
İleri kör.
İçinde kalbisin, kalbisin, içine kalbisin. Bırakma. Kalsın geri geri.
Solun kör, solun kör.
80 Durat, 80 Durat.
80 ver iç oyna. 80 ver iç oyna.
Solun kör.
İç oyna. Z vur, vur, Z vur, Z vur, Z vur.
Hazırım.
En solu bende geldi. En soldaki şu.
Pinky.
Şu, şu, şu.
King Malis.
Tamam, forçik, forçik, forçik bırakma. Forçik içinde bırakma.
Öldü.
Hemen sonunda direkt şu yaklaş. Geri gel şimdi bir kere. Subset attım.
Morgoth.
Sağına ekolarını iki.
Melikşah.
10 bende kanka.
Z, Z çevir, Z çevir. Yere hazır şimdi.
Aldım 10
Melikşah Osman Bey hazır.
Bas şey kontrol bas. Bas Z çeviriyorsun hemen yürüyorsun ileri. Z vur oradan. Z vur oradan.
Murat Malis.
Sağlı vur, Z vur oradan. Hemen direkt sonra forarız, forarız, forarız Malis'i. Destek, destek bir. Sağında Murat kaldı. Dön bir anda Murat'ı süperle. Bırakma, bırakma süperle, süperle. Tamam dön direkt sol, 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 sol.
Malis
Sollu gel. Gel solu bana, gel solu bana. Devam et. Yürü öne doğru. Yürü ileri doğru. Yürü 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 yürü. İleri doğru bilinkine 3. Yaklaş yaklaş yaklaş. Meşlere doğru bilinkine 2. Yaklaş biraz rahat.
Git.
10 aldım ben.
La meşlere. Bas kontrol oraya bas. Bas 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 hemen Z çevir. Z çevir. Hemen dik dert. Niye test? Niye test?
Bertalis.
Dert test. Dert test. Bırakma.
Öldü.
Hemen sana dert yaklaş.
Magnet Malis.
Hemen direkt ileri dur. Tamam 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 tamam.
Kürba.
Tamam çık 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 çık. Aldım o kaç çık çık.
2 kan bastın nasıl aldım?
Çık.
Yok.
Dostum.
Yürü meşlere 1 2 3. Meşlere 1 2 1. Koş hazır at. La. Bas önüne kontrol bas. Bas direkt kullan Z çeviriyorsun. Hemen direkt 1 1 1 1 det 1 para maliste.
Malis'te Malis'te.
Hemen direkt sandık 1 1 1 1 kill for you.
Kür aldım.
Subset attım ben. Görme 2. Görme 1 hazır. Bekle at. La. Bas kontrol.
Kür aldım, devam et.
Çok iyi atladım yalnız.
Z Z Z Z çevir Z çevir Z çevir Z çevir. Hepsini. Bir şey kes Malis'te. Slide atmaya çalışacak sağa doğru. Dön şimdi sağdaki aboya bir anda. Süperli.
Malis var kanka.
Sen döndür Bora dön.
Yıkılacak o.
Heh, dön şimdi.
<laughs> Gel.
Büyümeç mi geliyor?
Arkadakiler iki adım at. Bas önüne kontrol bas. Hemen Z çeviriyorsun. Z çeviriyorsun. Destleri bende. Destleri bende 3. Yaklaş bana. Yaklaş yaklaş 2.
Dettalis Malis. Kür aldım Tahsin'den.
1 at isken direkt Z oyna. At isken Z oyna buraya.
Tahsin Tekin'de aldım. O sende.
Z oyna. Dön direkt arkandaki biri pres. Dön dön biri pres. Luizan vuruyor.
Malis'te.
Tamam kes direkt seni. Zeni kes. Zeni kes. Zeni kes. Evet dön direkt gel bana bol girişine. Bol girişine. Gel bana bol girişine. Koş sahne bir. Hazır at. La. Bas önüne kontrol bas.
Aldım 10K.
Biz keseceğiz. Biz keseceğiz. Kes orayı. Kes tamam. İleri doğru Z vurur oradan.
Gerideydim anca bu kadar ya.
Hemen direkt bilir. Sıkıntı yok. Biliyorum biliyorum gördüm.
Price Malis'te.
Kes mukaddesle. Malis'te. Solunda giden de la. Direkt Eko, direkt Eko, direkt direkt Koba. Direkt Koba Z çevir.
Yıkıldılar.
Z Z Z Z Z oyna, Z oyna, Z oyna, Z oyna. Hemen direkt gel bana kapına doğru. Yürü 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 kapına doğru devam et.
Bu bir yerde kim?
Emre'nin üstüne destler 2, destler bas. At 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 Eko bas. Eko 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 Eko.
Emre'yi çektim.
Hemen direkt üzerimize oyna. Z oyna, Z oyna, Z oyna.
Bas Pavel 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 Pavel.
Kes direkt. Al direkt beni hemen.
Yonka aldım hemen.
Bufalo'yu tut, Bufalo'yu tut, Parti lideri Bukolay'a vur.
Al Emre. Tasoyu aldım.
Ortaya 2, ortaya bir hazır.
Emre'yi de aldım.
Bas ortaya kontrolü. Hemen dik Pavel, Pavel, Pavel. 10 kaldım.
Onum yok.
Aldım aldım aldım. Hemen dik Pavel, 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 Pavel.
Vur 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 vur.
Hemen dik Zeynep bundan bili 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 bırak bili. Hemen dik sana bili yaklaş bili. Süperli bili bili süper süper bırakma bırakma bırakma. Bırakma süperli bırakma. Hemen dik dertes dertes dertes. Dön şimdi arkana gel dön. Aldım
Buff
Ice yedim anasını
oka.
olmayan var mı? Bir de kür aldım.
sikem.
Hemen solda suda gel bir yaklaş.
Ice yedim.
Hazır.
Buradaki Paris'te.
Malis var kanka.
Yere iki yere hazır. Şem.
Hazır.
Bas öne kontrol bas. En solda kalbimiz kalbimiz yaklaş.
Sonra Çinki.
Buradaki kalbimiz kalbimiz.
Öldü. Hepsi öldü ki.
Bizim oradan çıkmamız mucize amına koyayım.
Wow.
Bize oynama.
Bilgim var dostum.
Destlerim bende 3 gelme yanıma. Destlerim bende 2. Destlerim bende 1. Yaklaş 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 hazır. At desken sollarına doğru. Bas ekodan torlu.
10 sende Tosu. 10 sende.
Ben de sıkıntı yok. Z oyna. Z oyna. Aldım o çık geri. Çık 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 çık.
Bilgim var.
Çık geri. Yer ver kanka bize bir 80.
Durmuyorum. Şey.
Arkana dön Z oyna. Subset attım arkana Z oyna.
Cahit Bey.
Ölmeyeceksin kanka.
Dur atla 80.
Gençler geliyor gördün mü?
Dur at geri gel.
84.
Ben işleri görmedim. Z oyna. İçe Z oyna.
Sol.
Tamam bekle. Yere, üzerime oynasana. Geri gel. Üzerime. Z oynayarak geri gel. Z oynayarak geri gel.
Osman Bey. Osman Bey.
Z oynayarak gel.
Samotra.
Soluna meşleri 2 bir dön at. Lavası kontrolü.
Aldım ben 10k.
Of çok iyi.
Aldım oka.
İşte bu.
Tahsin seni aldım aralarından.
Al abi.
Tahsin tank diyorum. Tahsin tank diyorum.
Basse Yıldırım Beyazıt.
Aldım oka. Aldım aldım. Z oyna. Z, hemen dik sudur. Su dur su dur su.
Evet seni de aldım.
Sudur çok kalabalık.
Sudan meşler geldi.
Kaptan EW'de geldiler.
Sudan meşler geldi.
Öldük. 960 kaçma çalışan.
Olmayız. Dalga bas.
Aldım 10k. Aldım 10k.
Dalga basamam.
Taso oynattım seni üstüme. Bana gel.
Evet alacağım oka. Çık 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 kaptan çık kaptan çık kaptan. Çık kaptan
Kürme bas.
Kür aldım.
Küçülme bas.
subset attım içe. Sal gel bana. Gel direkt sal. Desterim bende 3. Desterim bende 2. Desterim bende 1 hazır. At deskent. Bas kontrolü. Z çevir hemen içine. Z Z Z Z çevir Z Z çevir Z Z çevir. Hemen direkt
Lorenzo.
Ya
sandım smaç kuvveti.
Kim çekti bak.
yine kaptanı tekliyorlar.
Bilen.
Ya bak sikeceğim şimdi ha. Aldım tekini. Dön de kaptanın içine. Kaptan aksına hazır.
Gel kafasına gel gel.
Oyna kaptan aksına. Oyna kaptan aksına. Oyna kaptan aksına. Z çevir hemen.
Bileğine kul, bileğine kul, bileğine kul.
Yeri hazır. Tor attım. Bas oyna kontrolü bas. Hemen direkt presini kessin şunu ya. Git presini kes şunu ya.
Sağda Crowder.
Bırakma Crowder'ı. Bırakma bırakma.
Humanlar vuruyor.
Aldım.
Humanlar vuruyor.
Tamam tamam.
Yıkılacaklar.
Dön direkt Mono'ya doğru gel. Gel Mono'ya doğru. Mono'ya doğru. Desterim bende 2. Gel gel Human Bol yaklaş yaklaş hazır. Bas kontrolü bas. Hepsi içe bas. Bas oğlum. Of oğlum be çok iyi.
Tozumuz, tozumuz.
Subset attım içine Z oyna. Kufu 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 vur.
Biri geliyor. Benim kürde. Kür aldım.
Kufu vur kufu vur kufu vur kufu mayıslı. Kufu mayısı bırakma.
Rüyet bir daha kür aldım.
Kufu mayısı bırakma bırak.
Ya Murat'ım ne yapıyorsun ya?
Des attığı yerde gelişine 2. Gelişine bir hazır. Koş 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 hazır.
Malisi düştü.
Vur torlu. Yat yere be. <laughs> Aldım o çık. Çık aldım çık.
10kam yok, 10kam yok.
Çık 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 960 çık.
960.
Kanka ben bir Maggie Chamber'ım yok.
Murat'ım öyle yapılır ya.
Ton 1 2 2 1 hazır at. La. Bas kontrolü sol bas. Bas bas bas. Beni oynatırsın abi. Beni oynatırsın.
10k aldım kanka.
Çıkıyorsun. Karus bol geçiyordur çık.
Ben de Mert
Karus bol geçiyordur. Çık Karus bol geçiyordur. Subset subset subset.
Rüye kür, Rüye kür, Rüye kür.
Subset.
Tamam bana
Tekini aldım. Rui Kastı. Tamam çıkıyorsun yere içine iki sağlık olur hazır. Bas kontrolü bas. Aldım oka. Hemen Kung Favor.
Ben de var, aldım.
Kung Favor. Kung Favor.
Rüye geliyor bana.
Kung Favor. <laughs> İçine bili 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 bakma.
Korun
Kor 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 kes kornu kornu kes kes. Hemen direkt kuryanı kes. Kes kuryanı. Kuryanı kes. Hemen sağ direkt bili bili bili.
Kür aldım.
Sağ, spek, bas Z'ye.
Arka gel Tahsin.
Göremiyorum Emre. Öldün mü?
Lideri.
Öldün. Çak.
Dön.
Subset attım tür içine. Çıksana kaptan 5 5. Çık kaptan 5 5 aldım oka. Çık kaptan 5 çık çık. Hemen tekrar solu gelin ben kanka araya. Yürü sol öne doğru. Hemen de ortadaki Instagram yaklaş hazır.
Malis var kanka.
Burada ek Paris bırakma. Bırakma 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 tek yiyecek.
Öldü.
Hemen direkt solundaki direkt Exod'u Exod'u bırak bırakma Exod'u. Devam ediyorsun.
Öldü.
Devam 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 yürü yürü yürü.
Çakır'a doğru.
Hemen direkt solundaki Lord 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 bırakma Lord. Devam vur vur devam vur vur devam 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 devam.
Öldü.
Aren Maris, Aren Maris.
Dümdüz devam vur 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 devam devam yürü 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 yürü.
Denge var.
Hemen devam hemen direkt sandaki bili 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 Mayıs bili Mayıs bili Mayıs bırakma.
Nerede?
İçinde kaldı.
Öldü.
Hemen öyle doğru devam ediyorsun. Birliğe yaklaş yaklaş birliğe. Des yok des yok yaklaş birliğe yaklaş yaklaş tek istiyorum ona yaklaş hazır yaklaş yaklaş iki bir hazır. Şem.
Maris'i var.
Devur Paris Messi tek. Orta tur attım, içine Z çevir. İçine Z çevir. İçine Z çevir. İçine Z çevir.
Kes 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 kes.
Hemen dek Z çevir. Hemen dek geri gel. İki adım. Sağında evet, bir teras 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 Malis'i bırakma.
Terasa terasa terasa.
Bırakma terası. Terası bırakmıyorsun. Kes onu da kes.
Kaptan kür.
Duru söylür. Duru söylür. Çok güzel. Kaptan teki çevirdim. Hemen direkt sağla benle geliyorsun. Devam et benimle sağla. Devam devam devam. Geliyorsun benimle sağla.
Onu tutuyorlar.
Oo, yürü Mono'ya doğru. Yürü Mono'ya doğru. Yürü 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 Mono'ya doğru. Devam et. Devam et. Mono'ya doğru devam et. Hemen direkt Mono'ya doğru devam et. Devam et. Mono'ya kollarını iki. Kollarını biraz yaklaş hazır. Bas ortaya karı çevir. Ali devam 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 devam.
Apo.
İleri doğru dümdüz devam devam. Gel benimle.
Veya.
Kütahya bırak Kütahya. Dön direkt sağa doğru gel. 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 Sağa doğru ekoları koş direkt önüne hazır.
Malis terasa. Kür aldım.
Hazır.
Bas oraya kontrol bas. Çok güzel Küremre. Z oyna. Z Z Z Z çok güzel yıktık. Devam. Z çevir. Z çevir. Z çevir. Aldım oka.
Bir de alacağım ondan. Devam
Eğitim şimdi sağına
Tamam bıraktım.
devam devam devam.
Z çevir.
Çıkma çıkma çıkma.
Z Z çevir. Z'lerin bendeki biraz at iskent kal burada. At iskent kal burada.
Kür aldım.
At iskent kal burada. Cidden içeri gelene vur. İçeri gelene vur. Subset at içeri gelene vur. İçeri toplu onka.
Gel duruyor.
Kaptana doğru çıksana.
Kür aldım.
Çık kaptana doğru. Tamam istediğim olmadı. Kaptana doğru çık subset.
Kaptan kür.
Aç dedim bir şey
Geri gel aldım tekini ben seni. Kaptan aksiyon. Arkana ekoların iki hazır. Şimdi. Dağıt şuraya bas kontrol bas. Dağıt.
Oraya aldım.
Yonk aldım biraz.
Çık bana 5'te 5. Çık bana 5'te 5. Helal olsun lan size. Çık bana 5'te 5. Hemen direkt geliyorsun bana sollu. Su bol güçle bir var mı?
Yok şu an 150.
Devam et.
Des son.
Öne devam. Bizimkiler önüne dur. Önüne dur. Şu cümleye vursana. Yaklaş şu cümleye. Git şu cümleye.
Eray güzel ya.
Git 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 git. Tona düşün kanka. Eksiltin. Adam eksiltin. Adam eksiltin. Adam eksiltin. Hemen önde giden kan Aliveri bende.
Malis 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 Malis.
Hunter.
Bırakma Aliveri'yi. Aliveri'yi bırak. Paris'i bırak. Soluna ekoların hazır. Bas kontrol içine bas.
Hazır.
Bas. Destler bendeki bir at siket birliği vur. Paris'i geldi. Paris'i geldi. Bırakma. Hemen son dur. Tek. Devam et öne doğru. Hemen de sana.
Çekti çekti Malis alo.
Malis Malis bırak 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 bırakma bırakma bırakma. Birliğe koş koş. Çektiğine vur. Dön sandaki çektiğini presi vur. Çektiği presi vur torlu. Çektiği presi vur torlu.
Öldü.
Bırakma bırakma. Hemen dik devam et. Devam et.
Öyle
Hemen dik birliği birliği bırakma. Dön mono dön mono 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 dön mono.
Dön.
Dön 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 dön. Gel benimle benimle gel. Gel benimle gel. Gel benimle mono'ya gel. Hemen sondaki meşleri gördün.
Mami kesiyorlar.
Yaklaş meşleri doğru. Koş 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 koş. Seyzo destleri ki biraz at Seyzo des. Bas önüne kontrol bas. Hemen Z çevirsin içine. Z çevir. Z, Z, Z.
Last Dragon.
Hemen Scrapper kaldı içine. Bir anne vazgeç.
Malis Scrapper.
Dön dek Z'ye bastım amına koyayım. Anne Newton sağında dön dek vur Paris'te. <coughs> Geri geliyorsunuz kanka.
Tamam iyi.
Gel üzerime gel. Seri üzerime gel. Seri üzerime gel. Seri üzerime gel. Gel, gel benimle. Hemen solu benimle. Hemen de içe bir önüne hazır.
Malis'in Neptir.
Hazır.
Bas önüne kontrol bas.
Kür aldım.
İçe değiller. Z oyna, Z oyna, Z, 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 Z oynuyorsun. Z, Z oynuyorsun. Hemen dek devam et. Destleri bende 3.
Kaptan kür.
Neler?
Tamam aldım bir topu.
Bas böyle.
Öldün mü? Öldüm bekle.
Abin öldü, abin öldü.
Rezileceğim ben. Geri gel. Üzerime gel. Subside at. Desat üzerime Z2 öne.
Ersin'in kafaya gel. Ersin'in kafaya gel.
Desat üzerime Z2 öne. Redüksör vur redüksör. Yere 2. Yere 1 hazır. Şem. Bas Eko, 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 Eko aldım bak.
Kür aldım.
Eko, Eko, Z çevir. Z çevir. Üzerime, üzerime birliğe vursun.
Bas Ersin'in kafaya Hunter.
Üzerime birliğe vursun. Birliğe vur birliğe. Birliğe ben rezileceğim ama. Dön şimdi next, next.
Attırım Malis'i.
Birliğe vur sürekli. Bir vur birliğe. Vur bırakma, bırakma birliği.
Kür aldım. Bendeler.
Seri seri.
Bak dön şimdi birliğe vur. Birliğe vur. Birliğe, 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 bırakma, bırakma, birliğe, bırakma, birliğe, bırakma, birliğe.
Bak
Yere dön dek en sonunda Redux, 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 Redux 2 biraz hazır. Şem.
Hazır.
Dur süperli.
Malis kanka, Malis kür Malis.
En son kalın.
Sağlı ekoların hazır.
Vur.
Bas onu kontrollü.
Bir daha kür aldım.
Destler 2. Destler bir at isket Z çevir üzerine. At isket Z çevir. Z, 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 birliğe, birliğe bırakma, bırakma.
Güzel. Non cover.
Bırakma yürü önüne.
Kür aldım kanka.
Hemen dik devam, devam, Z çeviriyorsun. Devam, devam, yürü, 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 yürü.
Uçan Malis. Meci Malis'te.
Rezle kanka.
Koş Meci, Meci koş, koş, koş Meci. Nerede lan Meci?
Sağda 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 vur.
Bırakma, bırakma. Önüne 5 lira hazır sağlı.
Tamam.
Bas önüne kontrol bas.
3D vur.
Z oynuyorsun hemen. Z oynuyorsun hemen. Z oynuyorsun. Z vur oradan.
Destek yok. Save Dragon. Arkadan temizliğe temizliğe vur.
Arkadan meşler tekledi beni ya.
Frederick.
Tamam tamam sıkıntı. Destler bende. Lan meşler gelecek. Bir linkin var mı? Sağına 2.
Nerede? Ha, gördüm.
Sağına 1. Tam sağ tarafında hazır at. La. Bas kontrol bas.
Kür aldım ben.
Hemen Z çevirelim. Bili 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 Paris'te. Bili Malis bırakma.
Pro.
Bili Paris Malis bırakma.
Okey.
Hemen de tam kes onu kes kes onu. Yürü ileri doğru Z vur vur devam et. Z vur vur devam et. Devam et. Yürü yürü. Dön dek arkana sollu.
Yarrak var. 5 kilometreden
Beni atıyor ipne.
Birliği kes. Devam et sağlı benimle gel. Sağlı benimle gel. Sağlı benimle gel. Yürü direkt hemen direkt ortadaki Ayfer'e yaklaş hazır. Vur direkt Paris Messi vur.
Marisi var kanka.
Paris Messi vur.
Kür aldım.
Dön direkt ortadaki anek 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 bırak Paris Messi.
Kür aldım.
Tor attım. Bas kontrolü.
Linkte kaldım.
Hemen birli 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 koş koş birli.
Marisi kanka, Marisi,
Birli
SC 5 saniye.
Marisi.
süper süper Messi bırakma. Destler bende. Destler bende hazır. At isken burada devam et birliğe Malis'i. Hemen soldaki diğer pres. Dön dön soldaki diğer pres. Dön direkt soldaki diğer preste. Paris'te ölecekler tor attım.
Beyler bastığım SC'leri silin.
Efendim neyse LR mi silelim abi?
SC inle, SC inle.
Tamam bekle.
Ben basıyorum şeylerinizi.
Cevo'da toplan.
<clears throat> Toplan abimle bekle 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 bekle. Sildim abi SC'mi ben.
Devam.
Hemen direkt solundan gel benimle. En solundan gel. Ay siktir. 2K basmamışım o. Güzel. Gel benimle solundan yürü ileri doğru. Devam et sol, devam et sol, devam et, devam et, devam et. Yürü öne doğru. Yürü. Blink 2.
Önümüz.
Blink biraz rahat. La. Bas önüne kontrolü bas.
Ya gençler.
Öldüler.
<laughs>
Devam et, devam et. Yürü yürü yürü. Aldım bir tane. Geri çık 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 çık.
İleri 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 bir tur bir tur.
Koş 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 koş.
Crowder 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 vur.
Eko devam. Vura vura devam et. Vura vura devam et.
Solda
Tor attım ileri doğru.
Yonka aldım ben.
Ecik.
Tor attım oyna ileri doğru sollu.
O yüzden kür.
Oyna kovala peşte meşleri peşte meşleri peşte.
Yeniden Z Z Z Z Z. Animation.
Çok güzel oğlum. Bak sigara içerken kesiyorsunuz ha.
Frankenstein.
<laughs> Dön sana birliğe vur, vur birliğe.
BC bilinci at bak sağınıza başka blink yok.
Tamam dön. Kaptan bekle. Çekile destler. Dön çekile.
Maris'i çöz cimri Maris'te.
Öldü öldü rez etme.
Kanka bırakma bırakma. Çok güzel. Döndeki içine non PK.
Non PK Maris'i.
Kes non PK kız.
Gençler geliyor bak. Artık hazırlan abi.
Hemen direkt ben de sağlı Mono'ya doğru geliyorsun. Mono'ya doğru geliyorsunuz dostlar. Mono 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 mono. Ulan var ya tüm mikrofonum şey. Mono'ya vur, mono'ya vur, mono'ya vur, mono'ya koş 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 koş.
Munuyor, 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 munuyor.
Koş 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 mono'ya vur, mono. Dalga bas, dalga basın kanka, dalga basın. Dalga dalga mono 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 vur mono mono vur mono.
Hadi
Benim var.
Amına koyayım.
Ya 10 kaldım.
Destler 2, Destler 1.
arkanda
Hazır. At desket direkt Eko. Direkt Eko.
öldüler.
Ah öldüler. Dalga sil.
Arka midi geliyor, arka midi geliyor.
Dalga sil. Subset attım içine.
Tahsin kaptanı.
At monun üzerine gel.
Kür aldım.
Monun üzerine gel. Aldım 10k kanka. Monun üzerine dalgalı dur. Birliğe vur. İçine birliğe vur. Birliğe vur. Dalga basın durun kanka. Dalga basın.
Joe acillere, Joe acillere.
Geri gel monun üstüne gel.
Ben hala Koyu bekliyorum.
Monun üstüne gel. Monun üstüne gelin arkadaşlar.
Eslerim var, Tahsin veriyorum.
Munu'nun bekliyorum.
80 verdireceğim hemen söyleyeceğim sana.
Bak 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 meşleri gördün mü Tahsin?
Abi meşler değil. Siktir meşleri. Biz meleğe vuracağız şimdi. Bekle.
Tamam. Ben burada
Bekle.
Angel'ımız var Tahsin,
bekliyorum.
Tamam Angel bastıracağım.
Angel basalım bir daha.
Aynen Angel bastıracağım kankalar. Bekleyin mi?
Yok.
Ben buradayım ona göre. Solu gördüm bak, solda da sığırlar geliyor.
Monun üzerinde bekle. Subset attım. Kal içi.
80 dura.
Geliyorlar, kör at.
Geleni Z oyna. 80 duratla Z oyna geleni. Geleni Z oyna. Yere 2 yere bir hazır. Şimdi Angel bas bas onu. Angel bas bas onu. Angel bas bas onu. Eko eko eko. Koru Monu'yu. Z çevir Z çevir Z çevir Z çevir Z çevir.
Aldım Yonka.
Orkasya.
Sarı son, sarı
Kestiler.
Z çevir.
sizde.
Geleni Z çevir. Geleni Z çevir.
Eğitim geldi.
Aldığı bas Z oyna. Dalgaları bas Z oyna. Z oyna. Z Z Z oyna. Z Z oyna. Monun üstüne 2. Monun üstüne bir hazır.
Angel olan bassın.
Şimdi. Bas kontrol bas. Eko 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 Z çevir.
Kör lan.
Z Z Z. Çok güzel. Çok güzel. Z çevir.
Çok iyi be.
Z çevir.
Z.
Korkma.
Aldım.
Korkma Z çevir. Korkma Z çevir için.
Rico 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 Vasya'ya.
Korkma, korkma Z çevir. Destler bende.